Engelli 35 yaşında oğlum var, işsiz. Süleyman Soylu Beyefendi işe verdi.
Bir hafta önce odaları
Şeyi sorarız.
İKK'da paylaşım şey yapar ya.
Paylaşayım. Evet.
Biraz daha açılabilirsek.
Geçebilirsiniz.
Depremin üzerinden bir ayı aşkın zaman geçti. Bu bir ay içerisinde şimdiye kadar yaşamadığımız pek çok acı yaşadık. Hayal edemeyeceğimiz olaylar gördük, sözler gördük. Keşke yaşamasaydık. Bu süreç içerisinde acımızı paylaşamadık. Kayıplarımızı vedalaşamadık. Kayıplarımızı inançlarımıza göre defnedemedik. Ve bizler yaşadığımız bu ülkede her depremde, her afette içeride birisi var mı, sesimi duyan var mı sorusunu duyardık, cümlesini duyardık. Bu afette dışarıda bizi duyan var mı dendi. Depremin birinci ayında 6 Mart'ta dışarıda bu sesi duyuyoruz, biz buradayız, bütün acıları paylaşıyoruz. Hepimiz o acının bir parçasıyız. Bu acı hepimizin acısı diyerek bir sessiz çığlık paylaştık. Enkazın içinden duyulamayan ses olmak istedik. Ellerimizi bırakmıyoruz demek istedik. 6 Mart'tan itibaren her gün saat 8'de burada kayıplarımızı anmak, acımızı paylaşmak, yasımızı tutmak için mumlarımızla, çiçeklerimizle bir aradaydık. Her gün yakamızda siyah kurdelemiz, evlerimizde, iş yerlerimizde, arabamızda siyah kurdelemizle yasımızı tuttuk. Saat 21'de penceremizde mumlarımızla kayıplarımızı andık. Karanlığa ışık olmaya çalıştık.
Bugün yine burada 9. günde bir aradayız. Bu acıyı paylaşıyoruz. Kayıplarımızı anıyoruz. Onların duyuramadığı ses olmak için enkazdan duyulamayan sesi bizlerin duyduğunu, burada olduğumuzu, dışarıda birilerinin olduğunu paylaşmak için buradayız. İzmir Deprem Anıtı'ndayız. İzmir depreminin üzerinden 2,5 yıl geçti. Bugün anmamızın 9. gününde bu 2,5 yıl içerisinde İzmir'deki kayıplar, acılar yerine getirilmemiş, gereği yapılmamışken bugün Bayraklı'daki konteyner kentte depremden zarar gören, acı yaşayan vatandaşlarımızın çıkarıldığı haberini aldık. Bugün onlar da burada. Bizler şu anda bütün kaybettiklerimiz için burada 9. günümüzde anmamızı gerçekleştireceğiz. Sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi, sivil toplum örgütleri, siyasi partilerin katılımıyla oluşturduğumuz İzmir Deprem Koordinasyonu olarak depremin başından bugüne acıları paylaşıyor, dayanışmaya güç vermeye çalışıyoruz. Burada 9. güne kadar bir aradaydık. Nöbetimizi birlikte tuttuk. Her gün bu koordinasyonun bir parçası arkadaşımız, bileşenimiz burada bizlerle beraberdi. Bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer buna katkı verdi. Adıyaman'dan bugün bizlerle beraber olan, bu acıyı paylaşan, depremi yaşayan yurttaşlarımız var aramızda. Bugün Bayraklı'da konteynerlarından çıkarılan, İzmir depreminin hala acılarını paylaşan yurttaşlarımız var aramızda. Ben sözü Büyükşehir Belediye Başkanımıza vermek istiyorum.
Kader değil. Evet, deprem bir kader. Evet, fay hatları üzerinde yaşıyoruz. Evet, ölüm de bir kader. Ama depremden ölmek kader değil. Depremde ölmemek için yapılacaklar var. Yapılması gerekenler var.
Bu büyük felaket, bu büyük afet, büyük bir faciaya dönüşmeyebilirdi. Yanlış politikalar, yanlış tercihler sonucu yaşandı bütün bunlar. Bunun için yapılması gereken unutmamak. Önce unutmamakla başlıyor. Bu organizasyonun içinde yer alan, bu nöbeti paylaşan herkese teşekkür ediyorum. Hafızamızı, İzmirli'nin, bu memlekette yaşayan herkesin hafızasını diri tutmak için, yaşanan acıları unutturmamak, sebepleri üzerine kafa yormak için var olan herkese teşekkür ediyorum. Hiç kimse enseyi karartmasın. Bu acılar kader olmadığı için sebeplerini ortadan kaldırmak mümkün. Dirençli kentler yaratmak mümkün. Dirençli bir ülke yaratmak mümkün. Bunu yapmak için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Adıyaman'da bayağı bir şeyler yaşandı. Şöyle söyleyeyim. Saat 4.17, sabahın 4.17'sinin saatlerinde 1,5 dakika süren bir şiddetli deprem ve başkanımın söylediği gibi kader değil. Yani deprem öldürmedi maalesef. Üçüncü günü yardımlar geldi ve insanlarımız o yağmurda donarak öldüler. Yani çok büyük bir acı. Kimse inşallah böyle bir şey yaşamaz. Ben 7. günü geldim İzmir'e. Gelme sebebim şuydu. Tekerlekli sandalyeli olduğum için tekerlekli sandalyenin üzerinde yatıp kalkmam zor oluyordu. Ondan dolayı Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bana hayatımı kolaylaştırması için akülü araba tahsis ettiler. İnşallah böyle acılar bir daha yaşanmasın diliyorum. Yani şunu da söylemek istiyorum. Özellikle bina yapılırken hem sağlamlık yönde hem de lütfen engelleri düşünelim. Yani engelli, ben mesela İzmir'de bir aydır ev arıyorum kendime göre. Çünkü zemin katta olmasaydı ben çıkamazdım. Asansör, elektrik kesiliyor. Ondan dolayı belki beni hayatımı kurtaran o oldu. Zemin katta olduğum için. Özellikle engelli vatandaşlarımızın da zemin katta evlerin yapılması iyi olur diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, sizlere böyle duygularımla şey yapmak istemedim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama 16 Mart Perşembe günü Sessiz çığlığımızı tamamladığımız son gün Gündoğdu Meydanı'nda olacağız. Tüm İzmir'i, bu acıyı paylaşan herkesi mumlarıyla, çiçekleriyle Gündoğdu Meydanı'na bekliyoruz. Ve buradan bir kez daha söylüyoruz. Çok büyük bir acı yaşadık. Bu acıyı paylaşıyoruz. Bu acı hepimizin acısı. Dışarıda ses var, dışarıda bizler varız. Biz birbirimizin elini tutuyoruz. Birbirimizin elini bırakmayacağız. Birbirimizin elini de sorumluların peşinde bırakmayacağız. Herkesi Perşembe günü Gündoğdu Meydanı'nda mumumuzla, çiçeklerimizle bir arada olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Can Bey, hemen vereyim.
Teşekkür ederim. Yanımızda olduğunuz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Hep beraber birlikte değil mi?